Heyecanlıyız.
O bomba.
Oo. Bomba sorular var.
Nasıl tanıştınız? Peki çocuklar nasıl tanıştı? Tanıştıktan ne zaman sonra evlendin? Nasıl karar verdin?
Evet arkadaşlar. Evet, ilk videoya başlıyoruz. Heyecanlıyız. <laughs> Stres bastı yani, böyle bir garip olduk.
Stresliyiz.
Bomba sorular var. Tabii böyle ilk videolar böyle daha böyle basit sorular, daha merak edilen sorular olacak. Onlara cevap vereceğim ben. Beyza Hanım soracak, sorularını hazırlamış. Bakalım inşallah beğenirsiniz. Dediğimiz gibi videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve videonun sonunda, başında, ortasında aşağıya yorumlarınızı bekliyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz.
Başlayalım.
Buyurun Beyza Hanım.
Nasıl tanıştınız?
Oo. <laughs> Bunu tabii anlatmak biraz böyle e, yani yakın çevremizin hepsi biliyor tabii.
Yakın çevremizin hepsi biliyor aslında. Bizim çok gülerek bahsettiğimiz bir hikaye.
<clears throat> Biz Beyza Hanım'la yetişkin insanların e, geceleri e, böyle e, network yaptıkları, işte sosyalleştikleri bir <laughs> mekanda tanıştık.
Artı on sekiz.
<laughs> Artı on sekiz bir mekanda, bir kulüpte tanıştık. Benim o herkesin bildiği zor günlerimden bir günde ben bir arkadaşımın mekanına gittim. Orada kendi başıma müziğimi dinlerken bir baktım sağ tarafta iki tane hanımefendi dans ediyor.
Feri kulakların çınlasın.
Yalnız. <laughs> Evet.
<laughs>
Ferihan buradan kulaklarını çek. Ferihan <laughs> Ferihan buradan <laughs> kulaklarını devamlılık yapacaktı oradan. <laughs> Güldü. Ferihan kulakların çınlasın. Ee, bir arkadaşımın mekanında böyle kendi başıma müziğimi dinlerken böyle bir an sağıma döndüm. O gün de karaoke gecesiydi, böyle sahnede normal insanlar var. Bir döndüm sağıma, baktım iki tane böyle esmer bayan dans ediyor.
Esmer.
İkisi de esmer o zaman yani, Ferihan da esmer, Beyza da esmer. Tabii Beyza daha böyle ışıldıyor yani orada. O enerjisi o zaman da vardı.
Hii.
Öyle dışarıya çıkıp böyle sigara içmeye çıktığımızda böyle bir tanışıklık oldu ve böyle bir o an o dakika bir elektrik oldu yani, ona net eminim yani. Bir sonra tekrardan içeriye girdik. Masada normal böyle eğlenirken işte karaoke, arkadaşlarımız hep sahnede zaten, hep böyle tanıdık bildik insanlardı. Şarkısını dinlerken böyle Beyza Hanım'ın bir anda Blackberry'si var o zaman. Blackberry'nin ışığı yandı. Böyle kucağında bir tane kız çocuğu, daha küçük bebek yani. Dedim bu kim? Dedi kızım.
Babası kim?
Babası kim dedim. Babası rahmetli dedi. Allah Allah dedim ben de yani. Ben de hemen telefonumun ekranının ışığını açtım. Gösterdim. Bu kim?
Birebir aynı poz arkadaşlar.
Bu kim? Bu kim?
Birebir.
Bu kim dedi. Ben dedim oğlum. İşte sordu annesi nerede dedi. Ben de rahmetli oldu dedim yani. Ondan sonra böyle bir gülüştük falan filan. Tabii o gün tabii bir şey olmadı yani o gün. Zaten mekan sahibi arkadaşımız, mekan arkadaşımızın mekanı bilmem ne. Sonra tabii ayrıldıktan sonra o enerji, o elektrikle işte sosyal medyadan telefon numarasını da almıştım.
Telefon numaramı aldı arkadaşlar.
O zaman Facebook zaten meşhur yani. Facebook'tan da Bir iletişim kuruldu. Sonrasında olay buralara kadar geldi yani. Yani tanışma hikayemiz dediğim gibi böyle yetişkin insanların e, geceleri böyle sosyalleşmek için gittiği mekanların birinde oldu.
O geceyle ilgili çok önemli bir şey anlatacağım. Ferihan kulakların çınlasın diye diyorum. O gece biz telefonlarımızı verdik birbirimize ve aracıma bindiğim anda benim telefonum çaldı. Eve gidene kadar Yasin'le telefonda konuştuk.
Evet.
Ferihan da döndü böyle yaptı bana. Sen bununla bir de evlenirsin dedi. Ya inanılmazdır.
<laughs> İçine doğmuş kızın ya.
Yani içine doğmuş. Evet, biz o günden beri
Sağ olsun Ferihan'a da buradan selam gönderiyoruz.
selamlar, sevgiler canım dostum.
O da çok güzel. O da çok güzel bir arkadaşımızdır sağ olsun. Evet, ikinci soru.
Böyle başladık.
Evet, birinci sorumuz böyle, inşallah aydınlatmışızdır yani.
Peki.
Daha detaylı belki daha detaylı soru sorarsanız ona da cevapları veririz yani.
Şimdi tanışmanız iki bin on bir, ilk tanışmamız iki bin on bir ve o gelen soru evliliğinizde nasıl karar verdin?
Evet. Yani ben azıcık kendimi biliyorsam ben o telefon, yani o kulüpte telefonun ışığı yanıp Ceylin'in fotoğrafını Beyza'nın kucağında gördüğümde ve Beyza da benim telefonumda canım benim kucağımdaki halini gördüğündeki tepkide ben kararımı vermiştim yani. O net hatırlıyorum bunu. Ben bu kızla evlenirim abi. Ben bununla bir yuva kurarım yani. Her türlü kurarım. Ben kim olduğunu ne olduğunu hiç tanımıyorum yani. Sadece orada o kucağında çocuk olan bir anne ve benim kucağımda çocuk olan bir hani babaya verdiği bir tepkiyle yani o karar verdik. Tabii ben karar verdim kendi içimde ama süreç tabii ki öyle olmadı. Süreç çok daha uzun oldu yani.
Ah.
Çok daha sancılı bir süreç oldu.
Evliliğe nasıl karar verdiniz ve ne zaman, hemen ne zaman, tanıştıktan ne zaman sonra evlendiniz?
Tanıştıktan ne zaman sonra evlendik? Biz Nisan'da tanıştık. Ekim'de evlendik. Aslında Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. altı ay sonra evlenmişiz aslında. Ama tabii o süreç çok sancılı bir süreçti yani. Bizim başımızdan geçen olayların akabine mahalle baskısı, basın, yazılanlar, çizilenler, bilmem neler, kaçışlar, yani saçma bir insanların böyle hani yani hiçbir şekilde hayatını yaşatmıyor yani.
Kaçışlar insanlardan.
Kimse sana yaşatmıyor bunu. Herkes bir şeyden nemalanmaya çalışıyor. Herkes böyle o mevzudan bir beslenelim, magazinler coşmuş bilmem ne, kimse düşünmüyor böyle iki yaşında çocuk, yirmi dört aylık, yirmi beş aylık yani. Kimse senin yirmi beş aylık çocuğun var, bu çocuk ne oluyor, ne bitiyor diye hiç kimse bir şey düşünmüyor ama herkes kafasına göre yok öyle tanıştılar, yok görücü usulü. Hatırlıyorsun görücü usulünü.
Aa, bir de o var. Doğru.
Ar- arkadaşlar, arkadaşlar ya öyle bir yazıldı ki mevzu yani.
O çok bombaydı.
Bir yerde dediler ki görücü usulü evlendi bunlar.
Ablası evlendi.
Hatta ha, ablası evlendirdi görücü usulü. Hatta onu geçtim bak şimdi hatırlıyorum.
Daha önceden
Ee, şey dedi, daha önce de beraberdi bunlar denildi. Ya inanamazsınız yani. E, tabii o süreç kolay olmadı yani benim Beyza'nın mahkemeler devam ediyor.
mahkemeler devam ediyordu.
Biz çocuklar aynı şekilde yani hayat devam ediyor. Beyza'nın o zaman böyle kurumsal bir işi var. Benim aynı zamanda işim var, gücüm var ama yani böyle o karmaşanın içinden biz beraber gerçekten Güçlü bir şekilde çıktık.
Ama biz çok Güçlü.
Hiç kimseye pabuç bırakmadık. Zaten birilerinin lafını dinleyerek hareket etmiş olsaydık yüksek ihtimal buralara gelemezdik yani. İyi ki de dinlememişiz. Hatta kimseyi dinlememişiz. Sadece birbirimizi dinlemişiz yani.
Evet. Hiç kimseyi dinlemedik gerçekten. Hep birbirimizi önemsedik.
Ee, gayet de güzel oldu yani. Aslında hemen karar verdik ya.
Peki
Çok da mutluyum vallahi hemen karar verdiğime yani.
ya, ya.
Net. <laughs>
Peki çocuklar nasıl tanıştı? O bomba.
Aa, çocukların tanışması da çok büyük bomba. Biz tabii karar verdik artık kendi içimizde ama biz böyle günde iki kere ayrılıyoruz. Yani o zaman böyle sevgili gibiyiz de değiliz gibi de böyle bir garip bir durumumuz var.
Ben.
Çok iyi anlaşıyoruz ama iş iş ciddiye bindiği zaman olay bir kopuyor yani. Film kopuyor. O işten beni arıyor, ben onu arıyorum falan.
Ay.
Böyle sürekli böyle kediyle fare gibiyiz yani. Acayip bir durumumuz var. Böyle dediğim gibi yani böyle biz günde iki kere ayrılıyorduk yani. Değil mi?
Evet.
Günde iki kere ayrılıyorduk. Ben motora atlıyordum, koştur.
Ayrılıyordum arkadaşlar.
Yani Beyza Hanım sağ olsun ayrılıyordu.
Doğruyu söylesin. Doğruyu söylesin.
Ben koştur koştur gidiyordum yanına. İşte ne özür dilenmesi gerekiyorsa diliyordum ya da böyle bir şeyler oluyordu falan filan. Tekrar barışıyorduk. Artık böyle ya rica ederim.
Orada bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Bölüyorum. Ayrılma sebebimiz de şu. Her gün bir haber okuyorum. Her gün yazılıyor ama hiç bitmiyor.
Evet ya.
Ve her seferinde yüreğim ağzıma geliyor. Olamaz, yapamam. Hem kendimi düşünüyorum, hem Ceylin'i düşünüyorum. Evladım var. Can Kılıç çok küçük. Onu nasıl koruyacağım diyorum. Bir taraftan da gerçekten aşık olmuşum.
Evet, hakikaten.
Zordu ama yine çok güzeldi. Ya böyle diyorum ki sakın gelme. Diyor ki neredeysen oraya geleceğim. Adam da bir yer, bir, her yeri biliyor. Yani bir şekilde geliyor. O geldiği anda ben böyle sular eriyor böyle. Tamam diyorum. Tekrardan başladım.
Ama sağ olsun gerçekten o badireli günleri hakikaten çok iyi atlattı. Sağ olsun bize hep destek çıktı.
Yok ben de her zaman.
Yani onun desteği olmasaydı biz bu işten net bir şekilde çıkamazdık yani. O kötü günleri atlatamazdık. Sağ olsun hakikaten tam destek verdi bize ve her türlü çıktık yani.
Neyse bu kadar duygusallığa girmeyelim.
Onun haricinde, onun haricinde zannetmiyorum olmazdı bizden bir şey yani. Hakikaten çıkamazdık o işlerden.
Estağfurullah.
Çocukları nasıl tanıştırdık hikayesine geldiğimizde tabii biz artık bir işleri ciddiye bindirdik. Artık olsun bir şeyler falan filan. E nasıl yapacağız? Hadi bir çocukları tanıştıralım. Cümlesi ağzımdan çıktığı dakika kavga etmeye başladık. Ee, tabii stres bastı yani. İkimiz de stres bastı. Çünkü çocuk ne olursa olsun en kıymetli varlık yani.
En kıymetli varlık.
Böyle gözümüzden saklıyoruz o zaman yani. Beyza birebir de Can'ı gördü. Ben birebir de Ceylin'i gördüm o zaman ama hiç yan yana gelmemişler. Tabii bu süreler kısa süreler yani böyle. Hani ben on gün önce gördüm Ceylin'i ilk defa. Beyza da on beş gün önce görmüştür Can'ı ilk defa yani. Ondan sonra tanıştırma hikayesi. Biz büyük bir kavga ettik o gün. O gün tekrar ayrıldı benden. Ben dedim, benden ayrılamazsın abi. Benden kurtuluş yok dedim yani her türlü. Ondan sonra tabii iş bir tatlıya bağladık. Hadi dedik buluşturuyoruz. Hiç unutmuyorum Ataşehir'de, İstanbul Ataşehir'de böyle bir parkta buluşturalım onları. Çocukların böyle eğlendiği bir parkta buluşturalım. Böyle kaynaştıralım. Neyse ben geldim arabayla. Onlar da bekliyorlar. Orada parkta dolanıyorlarmış. İşte Allah'ın bir şeyi yani bu lütfu diyebiliriz yani.
Lütfu.
Bu, bu bize yazılmış arkadaşlar. Yani bu gerçekten yabana atılacak bir şey değil. Ben daha Can'ı böyle Götürdüm parka. Can zaten Beyza'yı tanıyordu. Bebek yani Can o zaman yirmi dört aylık, yirmi beş aylık yani.
Tabii Haziran.
Beyza'yı tanıyordu ve Beyza'ya doğru gitti. Ceylin'i gördü o sıra. Beyza'yı hiç sallamadı. Direkt Ceylin'in elini tuttu ve oynamaya başladılar.
Ve hayata başladılar. Yani inanılmazlardı.
Yani net bir şekilde yani abi biz oturduk o banka.
Hüngür.
Hüngür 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 hüngür, bir de görmesin diye çocuklar böyle saklana saklana, bir de ben çok çirkin ağlarım.
Ay, evet bana ilk gün dedi ki sakın bir daha benim ağlarken görmeni istemiyorum.
Yani yani gerçekten çirkin ağlarım ben yani.
Çok çirkin ağlarım.
Hani böyle kendimden nefret. Ben kendimi ağlarken aynada gördüğümde ağlamam bitiyor arkadaşlar. Yani o kadar kötü yani <laughs> benim ağlamam.
<laughs>
Yani çocukları zaten ilk gün itibariyle onların da Allah tarafından bir şekilde oldurulduğunu anladık ve böyle tanıştırdık onları.
İlk kim seni seviyorum dedi.
Ah, yüksek ihtimal yüzsüz ben demiş olabilirim ya.
Estağfurullah. Peki nasıl evlilik teklif ettiniz?
<laughs>
Bunu söyleme ya.
E, e, a, evli, evli, evlilik.
Bu, bu da ekran bile kaldıramaz Yasin. Bunu, bunu yani arkadaşlar gerçekten bunu dünya kaldıramaz.
<laughs> Yani bu, evet, evli, e, evlilik teklifi biraz garipti.
Kimse almamıştır böyle evlilik teklifi.
Yani tabii o, o zamanın vermiş olduğu psikolojiyleydi biraz. Şimdi böyle her şeye karar verdik falan filan, gene böyle bir ya verdim yani, ben kendi içimde bir karar verdim.
Vermedik, vermiş.
Dedim ki bu iş olacak yani. Bunun lamıcımı yok, bunun kurtuluşu yok yani. Oldurmamız lazım bunu. Gene böyle hakikaten güzel bir akşam beraberiz. Böyle eğildim kulağına. Dedim ki ya yetmiş yaşındayken benim dedim popomu siler misin?
Evet aynen böyle dedi arkadaşlar. Şaka yapmıyor. Böyle dedi.
Yani ben yetmiş yaşıma geldiğimde, seksen yaşıma geldiğimde yüksek ihtimal ben böyle huysuz bir ihtiyar olacağım yani. Bakıma muhtaç olacağım yüksek ihtimal.
Allah korusun.
Bakıma derken yani böyle biri olması lazım benimle ilgilenen. Ve orada da ben Beyza'yı hani gördüm ve net bir şekilde bu soruyu sordum. Ya dedim ben yetmiş seksen yaşına geldiğimde benim dedim popomu siler misin? Böyle bir baktı bana. Silerim ulan dedi böyle.
Evet ben de böyle dedim.
<laughs>
Böyle soruya silerim ulan diye cevap verilir. Yanlış mıyım ya?
Sağ olsun. Silerim ulan dedi.
İşte o günden beri.
Tamam ya dedim ben de, oldu bu iş ya, oldu. Kusura bakmayın ya, böyle biraz garip geliyor ama hakikaten böyle sordum yani soruyu.
Vallahi böyle sordu arkadaşlar.
O da sağ olsun bana aynı e, kibarlıkta, aynı kibarlıkta <laughs> cevap verdi.
Ay. Ne kadar ekmek o kadar köfte dedim ben de.
Aynı kibarlıkta cevap verdi sağ olsun. Bakalım sözü aldık, göreceğiz yani. Hala öyle bir ihtiyacım yok ama o zaman bakacağız.
Evet, Allah Allah hep beraber çok mutlu ve sağlıklı yaşlandırmayı nasip etsin.
Amin beraber.
Son soru ve bitirelim kısaca.
Olur.
Hiç pişman oldunuz mu diye sorarlar.
Aa, asla. Asla olmadım yani pişman. Hatta e, aksine yani yüz binlerce kere iyi ki de yapmışım, iyi ki de yapmışım, iyi ki de yapmışım dediğimde yani çok oldu arkadaşlar.
Ben de hiç olmadım.
Yani bunu böyle yaşayan anlar.
Ben duygusal balık.
Hani öncesinde şimdi bununla da ilgili sorular gelecektir. Öncesinde daha mı kötüydü, sonrası mı daha iyiydi falan.
Böyle bir şey yok abi. Her şey akışında güzel oluyor. Yani her şeyin bir zamanı var. Bir arkadaşım öyle demişti zamanında bana.
Sağ olsun canım.
Yasin'cim her şeyin bir zamanı var demişti yani böyle işle ilgili konuşurken. Her şey zamanında güzel. Her şey böyle zamanında akıyor. Hiç pişman olmadım.
Allah da pişman etmesin.
Beyza'nın da olduğunu düşünmüyorum yani.
Hiç olmadım. Hep de çok mutlu.
Siz oldunuz mu Beyza Hanım? Bir soru da ben sorayım ya.
Yok, çok mutluyum sizinle.
<laughs> Teşekkürler.
O zaman bugünkü ilk beş soruyu sorduk. Bizimle ilgiliydi. Umarım sizi mutlu etmiş ve tatmin etmiştir.
İşte biz de alışacağız bunlara arkadaşlar. İlk videonun tutukluğu olabilir ama tüm böyle samimiyetimizle bunları konuşuyor olacağız. Bundan sonra çok daha güzel videolar gelecek. Çok daha güzel sorular, ona göre cevaplar, çok daha merak edilenler olacak. Valla çok eğleniyoruz biz bu işi yaparken. Umarım siz de bu videoyu izlediğinizde eğlenmişsinizdir.
Ama ben tüm şeffaflığıyla, tüm netliğiyle söylediğini düşünüyorum.
Yalan yok, sen biliyorsun hikayeyi zaten.
Tüm samimiyetle.
<laughs> Sen söyle yani.
Zaten bizi tanıyanlar da biliyor. Zaman zaman gözlerimde oldu, fark etmişsinizdir. Bundan sonraki videolarda
Rahmetli Defne ile ilgili çok fazla soru var. Ona şöyle bir karar verdik. Onun için ayrı özel bir video yapıyor olacağız. Yani böyle karışık aradan kaynayan bir şey değil de o soruların gerçek cevaplarına yani böyle uzun belki devamı olan birkaç video olacak. Ee, onu özel bir video olarak düşünüyoruz arkadaşlar. Böyle arada kaynamasın, kaynatmayalım, kaynattı diye düşünmeyin diye. Bunu da böyle bir ayrıyetten söylemiş olalım. Bizden şimdilik bu kadar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Biz çok eğlendik yaparken.
evet.
Ee, siz de umarım eğleniyorsunuzdur izlerken. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ee, ve videonun altında yorum kısmına yorumları yazarsanız, yorumlarınızı yazarsanız ne olursa olsun bizi çok mutlu edersiniz. Bu işler böyle yürüyor biliyorsunuz yani. Hep beraber yürütmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.